Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şipşak hemencecik hazırlayabileceğiniz sebzeli dereotlu poğaça tarifi hazırlayacağım. Çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz bu poğaçanın lezzetine ve şekline bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz poğaçanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu poğaçayı yaparken herhangi bir bekleme işlemi yapmıyoruz. Yoğurma kasesini alıyorum. İçerisine bir adet yumurtanın akını koyuyorum. Sarısını dışına sürmek için kenara ayırıyorum. Daha sonra içerisine bir çay bardağı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yoğurdu ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Koymuş olduğum bu malzemeleri yoğurt pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Bu poğaçayı yaparken önemli olan püf noktası kullanmış olduğunuz bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Dolaptan hemen çıkartıp yapmayın. Biraz beklesin. Tarifimde bir adet havuç kullandım. Havucun kabuklarını soydum ve rendeledim. Tabii ki mutlaka da suyunu sıkıyoruz. Suyunu sıkmış olduğum havuçları yoğurma kasesinin içerisine koyuyorum. Bir adet küp şeklinde doğramış olduğum kapya biberini de ekliyorum. Çeyrek demet dereotunu küçük küçük doğradım, bunu da ekliyorum. Tekrar karıştırma işlemi yapıyoruz. Sebzelerin tamamen birbirine geçtiğinden emin olun. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Poğaçaların renginin daha hoş gözükmesi için yarım çay kaşığı zerdeçalı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifimde üç su bardağı un kullandım. Unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Hamurun yumuşaklığı ve sertliği daha önce de söylediğim gibi kullanmış olduğunuz ununuzun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Unun bir kısmını koyup karıştırıyorum.
Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Unumuzdan biraz daha takviye yapıyoruz. Hamurun yumuşaklığına göre de ekleme yapacağım. Spatulayı kasenin içerisinden çıkartıyorum. iki üç dakika boyunca özlü bir hamur elde edinceye kadar hamuru yoğuruyorum. Bu arada dikkat ettiyseniz hala kabartma tozunu koymadım. Kabartma tozunu poğaçaya son aşamada koyacağım. Hamurumuz oldukça yumuşak oldu. Unumuzdan biraz daha takviye yapıyoruz. Daha sonra içerisine bir çay bardağı kadar lor peynirini ekliyorum. Bu aşamada beyaz peynir de kullanabilirsiniz, fark etmez. Bir paket kabartma tozunu ekleyerek bir iki dakika boyunca elimle yoğuruyorum. Bu poğaçanın iç harcı hamurun içinde. Daha sonra içerisine herhangi bir peynir ya da lor peyniri ya da çökeli koymak zorunda değilsiniz. Yuvarlayıp tepsiye dizeceğiz. Gerçekten çok kolay olacak, çok da lezzetli olacak. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Artık un takviyesi yapmıyoruz. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Bu hamurla istediğiniz şekilde poğaçalar hazırlayabilirsiniz. Ben yuvarlak yapmayı tercih ettim. Poğaçayı pişireceğimiz fırın tepsisinin tabanına yağlı kağıdı koydum. Mandalina büyüklüğünde parçaları alarak elimle ilk önce iyice sıkıştırıyorum. Daha sonra yuvarlayarak tepsinin içerisine diziyorum. Hazırlamış olduğumuz bu malzemelerle toplamda yirmi adet poğaça elde ediyoruz.
Bütün hamura yuvarlak şeklini vererek tepsiye dizdim. Daha önceden bir adet yumurta sarısını ayırmıştık. İçerisine biraz sıvı yağ koyuyorum. Fırçayla güzelce karıştırdıktan sonra poğaçaların üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayarı açtık. Hazırlamış olduğum poğaçaları sıcak fırına götüreceğim. Poğaçaların üzerine biraz da çörek otu serpiştiriyorum. Hem şekli güzel oluyor hem de lezzetine lezzet katmış oluyoruz. Tabii ki sizler kendi damak zevkinize göre isterseniz susam da serpiştirebilirsiniz. Poğaçalarımızı hazırladık. Daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. otuz beş dakika boyunca kontrollü bir şekilde poğaçalarımızı pişirdik. Sizler kendi fırınınızın ısı derecesine göre bunu ayarlayabilirsiniz. Çok lezzetli, tadına doyamayacağınız tam bir renk cümbüşü poğaçalar elde ettik. beş on dakika fırının ilk sıcağı geçtikten sonra servise hazırlıyorum. Sizlere bir de bu poğaçaların iç dokusunu göstermek istiyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu leziz poğaçaları yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.